Şimdi iki tane de bağımsız örnek yapalım. Bunlar yine aynı klasörümüzün içinde raporlama örnekleri diye var. İki FileMaker dosyası. Örneğin senaryoları birbirine benziyor ama değişik birkaç özellik göstermek üzere. İlk önce çek senet FileMaker dosyasını açıyorum. Ana amacımız yine bul modülünü konuşmak ama içinde yeni özellikleri de göreceğiz. Birkaç yeni özelliği dahil edeceğim. Evet. Bakın şimdi burada ilk önce örneği ben tanıtayım size. Çek senet denilen şey borca karşılık verilen kıymetli evraklar. Yani belirli bir zaman dilimi sonra borcumu sana öderim dediğinde kişi bir evrakla, bir belgeyle bunu bir nevi garantiye almak istiyor. Bu durumda da işte ona bir çek ya da senet veriyor. O çekin ve senedin işte zamanı geldiği zaman da parayı ödeyip çek senet iptal oluyor. Böylece belirli bir zaman dilimi sonra eğer borç ödenmezse bu çek senet onun belgesi oluyor. Şimdi burada biz kişi olarak bir veri tabanı hazırlamışız ve bu çek senetleri takip ettiğimiz bir veri tabanıymış. Bakın burada hazırlanmış. Şurada da listeli görünümü var. Bu şekilde görüntüyü biraz küçülterek de bakabiliriz. İşte bazı çekler ödenmiş, bazıları ödenmemiş şeklinde böyle bir toplu bilgi deposu gibi düşünebiliriz burayı. Şimdi biz buradan şu an için hemen aklımızdan bazı sorular üretip o soruların cevaplarını bulmaya çalışalım. Bu şekilde bir örnek olsun. Mesela ben diyorum ki bu ana kadar kaç tane çek senet ödenmiştir? Mesela böyle bir soru üretiyorum. O zaman geliyorum bul modülüne. Kriterim ne? Çek senetlerin ödenen olanları değil mi? O zaman burada ödendi seçeneği bir radyo düğmesi değer listesine sahip olduğu için ödendiği bul modülündeyken bakın dikkat işaretleyip enter tuşuna bastığımda bakın cevap çıkıyor. Diyor ki yüz tane çek senedin altı tanesi ödenmiş şu ana kadar diyor. Listeye gittiğinizde bakın bunları görebiliyorsunuz. Bu şekilde şu borçlu kişilere ait olan altı tane çek senet demek ki doksan dört tanesinin henüz daha ödenmemiş anlamına <laughs> geliyor. Buradaki örnek bu. Mesela şöyle soru olsa kaç tane senet ödendi şeklinde olsa o zaman bakın bul dediğimde senet olacak bir de ödendi olacak. İki seçeneği işaretleyip enter'a bastığımda demek ki o altı tanenin beşi senetmiş. Geriye kalan bir tanesi çekmiş anlamına geliyor. Buradan da listeli olarak bakın bunu görebiliyoruz. Peki o zaman işte kaç tane ödenen çek var sorusu sorulsa bul dedikten sonra çeki seçip ödendiği seçersem o da bir sonucunu verecek. Bakın bir tane çek varmış ödenen, gerisi ödenmemiş anlamına geliyor. Bulma modülünün çalışma sistemini görmek açısından.
Mesela biz diyoruz ki, örnek veriyorum. Tutarı sekiz bin lira olan çeklerin sayısı nedir? Kaç tane var dersem. Bakın bul dediğimizde bir çekleri soruyor. İki, sekiz bin lira olan sorduğu için şuraya da sekiz bini bakın bu sefer seçerek değil yazarak giriyorum. Kriterleri yazıp Enter'a bastığımda bakın iki tane tutarı sekiz bin lira olan iki tane çek varmış. Bunlardan biri ödenmiş, diğeri ödenmemiş. Mesela bu şekilde listeden de daha rahat görebiliyorum. Kısacası buradaki olay demek ki şu. Her bir alan bir arama kriteri olabiliyor. Bul modülüne girdiğinizde ilgili seçenekleri işaretleyerek ya da yazarak arama sonucunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer arama sonucunda bir şey bulamazsa bakın bu kritere özgü e, kayıt bulunamadı şeklinde bir mesaj veriyor. Onu da o şekilde bir bilgi olarak dağarcığımıza yerleştirebiliriz. Şimdi bunlar nokta vuruşlu aramalar örneklerdi. Direkt yazma şeklinde. Biraz açık uçlu aramalar yaptıralım. Örneğin tutarı on bin liranın üzerinde olan, bakın tutarı on bin liranın üzerinde olan çek senetler kaç tane diye sorsak, bul dedikten sonra bakın tutarına geliyoruz. Büyüktür işareti koyup on bin yazdığımızda bu bana on binden büyükleri bul demek oluyor. Enter'a bastığımızda da bakın üç tane tutarı üç tane on bin liranın üzerinde çek senet varmış şeklinde bakın buraya görebiliyoruz. Liste bu şekilde ayarlanmış. Şimdi bakın ben şurada bunun çek mi senet mi olduğunu göremiyorum. Tasarım hazırlanmış ama buraya çek mi senet mi olduğunu da göstermek istiyorum dersem hemen aklıma geldi. Girerim bunun tasarımına. Şunu biraz genişletirim yana doğru. Tamam. Şunları biraz yana alırım. Bakın. Buradaki çek mi senet mi olduğunu görmek istiyorum. Bakın hemen pratik bir çözüm. Şuradaki alanı kopyalarım, yapıştırırım. Tamam mı? Şuraya yapıştırayım. Şunu şuraya getiririm. Araya koyarım. Bunu çift tıklarım üstüne ve derim ki evrak türünü görmek istiyorum. Etiketi de olsun diyerek buraya alanı sonradan böyle dahil edebilirim. Şu özelliği biçim olarak bakın şuradan fırçayla tıklayıp buna da veririm. Bakın bu da otomatik hızlı bir şekilde etiketini oluştururum. Böyle bir sonuç elde ederim. Evrak türünü de ortalayalım isterseniz. Şuradan ortala diyelim. Bakın burada çek mi senet mi olduğu bilgisi de bu şekilde gözüküyor. Yani baştan bunu koymamıştık. Sonradan da bu özelliği tasarımlara ekleyebilirsiniz. Var bu bilgi de görüntüye konmamış. Yoksa burada var olduğunu biliyoruz. Bakın öbür tasarımda bunun bu bilginin var olduğunu görebiliyoruz. Ama şurada göremiyoruz.
İsterse koyabiliyoruz yani. Mesela şöyle bir şey istense yok öyle bir alan. Buradaki yüz kayda girilmemiş demektir o. Mesela senetlerin kefillerini görmek istiyorum. Yok ki o bilgi. O bilgi olmadığı için o işlemi gösteremiyoruz. Yani arama kriteriyle mantık bu. Şöyle bir örnek yapalım. Mesela bu iki bin on dört yılı, iki bin on beş yılı ve iki bin on altı yılı zannediyorum buradaki vadeler o tarihleri ifade ediyor. Şimdi şöyle bir arasında örnek yapalım. Bir şeyin arasını aratmak diye. Mesela vadesi on Temmuz iki bin on dört ile otuz Temmuz iki bin on dört arasında olanları görmek istiyorum dediğimizde bakın. on Temmuz otuz Temmuz iki bin on dört. Bul dediğimizde bakın. Vade kriteri bakın. on nokta sıfır yedi iki bin on dört arası üç nokta yan yanaydı. Bunu anlatmıştık zaten. otuz sıfır yedi iki bin on dört dediğimizde arasını bul demektir. Bu enter dediğimizde bakın bu tarih aralığında vadesi bu tarih aralığında olan bakın dört tane çek senet var. Bunun üçü çekmiş, biri senetmiş diye bize sonuç veriyor. Bu şekilde arasında aramalarda yaptırabilirsiniz. Mesela şöyle bir arasında arama yaptıralım. Tutarı beş bin lirayla altı bin lira arasında olan çek senetleri görmek istiyorum. Bu sefer bul dediğinizde bakın. Tutarı beş bin, üç nokta yan yana arasında demek altı bin. Tabi bunu bul modülünde yazıyoruz. Ve enter dediğinizde tutarı beş bin lira altı bin lira arasında bakın on dokuz tane çek senet varmış böyle. Bunlardan da biri ödenmiş bakın burada görülebiliyor. Yani bul modülün pratikliği buradan. Bundan ibaret. Arama kriterlerini bu şekilde belirterek istediğiniz özelliktekileri buldurabiliyorsunuz. Şimdi burada değişik bir özellikten bahsetmek istiyorum. Şu kısmı dikkate alarak. E, bu işlemin adı, biz bunu Excel'de görmedik. Excel'in özellikleri içine dahil etmediğimiz için. Burada koşullu biçimlendirme denilen özelliği FileMaker'da görelim istiyorum. O da şöyle bakın. Şimdi bu alana biz müdahale edemiyoruz bakın. Yani çekin ödendiğine ilişkin buraya müdahale mümkün değil. O bizim şuraya ödenme tarihi yazıldığında otomatikman ödendiğe çevriliyor. Bir bu özelliği göreceğiz. Bunun bir de koşullu biçimlendirmeye dahil edeceğim. Bakın dikkat ederseniz şöyle örnek vereyim. Ödendi olanlar mavi gözüküyor. Dikkatinizi çekmiştir bakın. Ödenmedi olanlar da kırmızı gözüküyor. Bakın şuradan tümünü bulursak listeden de bunu daha iyi görürsünüz. Bakın ödenmediyse kırmızı, ödendiyse mavi gözüksün. İşte koşullu biçimlendirme bu. Yani ifade ödendiyse mavi olsun, aksi halde kırmızı olsun gibi bir işlemi düşünebilirsiniz. Tabi bu bir eğer formülü gibi gözükse de bu bir biçimlendirme işlemi de yapılacak. Şimdi bu işleme gelmeden şunu göstermek istiyorum. Bakın. Şimdi diyelim ki şu çek ödenmiş.
Mesela bugünün tarihinde ödendi diyorum. Şu ödenme tarihine tıklayarak bugünün tarihini girdiğiniz anda ya da herhangi bir tarih girdiğiniz anda bakın durumu otomatikman ödendiye çevriliyor. Yani artık ödedi kişi çünkü bunu. Bakın bunu otomatik yapıyor. Bir kere bunu nasıl yaptığını ve maviye döndüğünde görüyoruz. İlk önce şuraya tarih girildiğinde buranın ödendiğe dönüştüğünü bir inceleyelim. Buradan tarihi silince tekrar ödenmediye dönüşüyor bakın. Yani buradan herhangi bir tarih girilirse anında ödendiğe dönüşüyor. Onu bir görelim. Nasıl yapılmış fikir versin diye söylüyorum. Giriyoruz bakın alan tanımlarına. Şurada durumu alanı var. Bizim ödendi ödenme durumu. Ve onun formülüne dikkat edin bakın. Diyor ki eğer diyor ödenme tarihi boşsa, yani ödenme tarihinde herhangi bir şey yoksa ödenmedi sonucunu ver. Aksi halde ödendi sonucunu ver. Yani öden, ödeme tarihinde herhangi bir değer varsa da ödendi sonucunu ver diye. Bakın bir formül yazılmış burada. Yani durumu alanı bir formül aslında. Burada siz onun değer listesi olduğuna bakmayın. Bu değer listesi veri girdiğimiz bir değer listesi değil. Bizim içine işaretlediğimiz bir değer listesi değil. Buradaki işleme göre kendi sonuçlanan bir değer listesi. Bak burada hiçbir şey yoksa diyor, boşsa ödenmedi. Herhangi bir değer varsa, o da bir tarih burası için, o zaman ödendi olsun şekline bakın otomatik getiriyor. Yani değer listeleri sadece veri girişi sırasında değil, böyle formüller sonucunda çıkan sonuçlarda da kullanılan bir özellikmiş diye burada onu örneklendirmiş oluyoruz. Gelelim bunun mavi kırmızı kısmına. Bakın onun da özelliği şurada arkadaşlar. Tasarım bölümünde bu alanı seçiyorsunuz. Bu alana ben bir koşullu biçimlendirme, yani belirli bir şart sağlanıyorsa onun özelliği şöyle gözüksün, biçimlensin anlamında bir işlem yapıyorum. Şu an mevcut olan özelliği bir kaldırayım. Üstüne beraber yapalım. Bakın şu biçimde koşullu diyor ya. Bakın orada yapılmış işlem. Bu özellikleri bir şimdilik sileyim. Bakın bu ikisini buradan özelliklerinden kaldırıyorum. Artık o özellik yok. Bakın gittiğinizde artık hep siyah gözükecek. Yani ödense de ödenmese de siyah gözüküyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu özellik olarak verelim. Yani buradaki değer ödendiyse kırmızı gözüksün veya mavi gözüksün. Ödenmediyse kırmızı gözüksün özelliğini bakın nasıl veriyoruz. Tasarıma gidiyoruz. Bu alana bir koşullu biçimlendirme uygulayacağım. Eğer buradaki değer ödendiye eşitse mavi renk olsun yazının rengi. Aksi halde ödenmediyse kırmızı olsun şeklinde bir koşullu biçimlendirme uygulaması yapıyorum. Geliyorum biçime, koşulluyu seçiyorum. Bu alan seçiliyken bakın dikkat edin. Bu alana özellik veriyorum. Şuradan ekle diyorum. Ve diyorum ki bu alandaki değer eşittir.
ödendi ise ne tür bir biçim istiyorsun diyor. Metin rengimiz diyorum ben de, ödendiyse metin rengimiz mavi ve kalın olsun diyorum bakın. Ödendiği eşitse bu özelliği verdim. iki. Bir tane daha ekliyorum özellik. O da değer eşittir. Ödenmediyse o zaman kalın metin rengi kırmızı olsun diyorum. Bakın buradan özellikleri veriyorum. İki özelliği verdim. Evet. Tamam deyip çıktığım anda o özellik verilmiş oldu. Bakın artık buraya gittiğimde ödendiyse mavi gözüküyor. Ödenmediyse kırmızı gözüküyor. Böylece bir görsel hava katmış oluyoruz. Bu da bir bilgi dağarcığımıza bir eklenti olarak yerini alabilir. Evet. Şimdi bak size burada şöyle bir soru sorulsa bir alana ihtiyacımız olduğunu anlayacağız. Mesela ödenen çek senetlerin toplam tutarı nedir diye bir soru sorsa, e benim tutarı alanım var, toplayan bir alanım yok. Hemen oluşturacaksın o zaman. Yani böyle bir soru sorulduysa hemen gideceksin, diyeceksin ki benim toplam tutar diye bir alana ihtiyacım var. Bu alanın türünün ben biliyorum ki özet olduğunu, kayıtlar arası toplam yapacak çünkü. Ve buradan diyorum ki bana tutarı değerlerini topla diyorum. Ve buraya bu alanı sonradan dahil ediyorum. İstersen bakın şuradaki biçim uygulamak için normalde şu biçim boyacısıyla uygularım ama Türk lirasını falan koymayacağından bakın göreceksiniz. Ben öbür yöntemi size gösteriyorum. Daha doğrusu tavsiye ediyorum. Bu alanı siliyorum buradan. Şu alan biçim özelliği yansıtıldığı için kopyalıyorum, çoğaltıyorum bir tane. Bakın şuraya. Ve bunu çift tıklayıp sen toplam tutar alanı ol diyerek onun alan e, bilgisini değiştiriyorum. Ama biçimi buradan gelmiş oluyor. Böylece bakın buraya gittiğinizde biçim hazır oluyor. Bu da bir kolaylık yöntemi. Evet. Sonuçta böyle bir soru sordu. Mesela ödenen çek senetlerin toplam tutarı nedir dendiğinde bul ödenenleri deyip enter dediğimde şurada çıkan rakam ödenen, yani şu dört adet mi altı tane, iki tane de biz girdik ya, altı tanenin toplam değerini gösteriyor. Mesela şöyle bir şey isteyebiliriz. Örnek yapalım. Hem koşullu biçimlendirme örneklendirsin. Serbest çalışma örneği bu. Tutarı beş bin liranın üzerinde olan değerler burada kırmızı gözüksün istiyorum. Bakın böyle bir şey yapalım şimdi. Yani dikkat çeksin. Hatta zemini kırmızı olsun da yazısı beyaz olsun. Mesela böyle bir şey yapalım. Girdim tasarıma. Amacım şu. Tutarı beş bin liranın üzerinde olan çek senetlerin tutar bilgisinin zemin rengini kırmızı, yazı rengini beyaz yapmak istiyorum. Seçtim. Şuradan koşullu biçimlendirme diyorum. Ekle diyorum. Bak bu alan seçiliyken yapıyorum onu. Şimdi değer büyüktür beş bin ise şartım bu. Ne olsun? Kalın olsun. Yazı rengi beyaz olsun. Zemin rengi, dolgu rengi de kırmızı olsun diyorum bakın. Böylece bir biçim vermiş oldum. Tamam deyip çıktım. Gidiyorum göz attı inceleyeyim. Bakın dört bin beş binden küçük olduğu için normal gözüküyor. Ama bakın beş bini geçenler nasıl böyle gözüküyor? İşte bu şekilde koşullu biçimlendirmeye ilişkin örnekler yapılabilir. Fikir versin diye yapıyorum. Yani bu örnek serbest çalışma örneği olduğu için yaparken aklıma gelen özellikleri dahil ediyorum. Evet. Birinci serbest çalışma örneğimiz buydu. Bunu da tamamlamış olduk. Şimdi gelelim ikincisine. İkincisi burada senet takip diyor. Burada önceki anlatımlarımızda var olan bazı özellikler yer alacak. Onları da hem hatırlatma yapacağız. Yine bir çek senet işlemi. Burada sadece senetmiş, pardon. Burada çek yok. Bütün hepsi senet bunların. Senette çünkü kefil olur. Çekte kefil olmaz. İşte kefilin anlamı şudur. Eğer diyor borçlu ödemezse bu parayı git şu kefilden iste anlamına gelen bir özellik. Burada ödendi ödenmedi biz elle işaretleyebiliyoruz. Yani bu kişi gelip borcunu ödediyse ben gelip işaretliyorum burayı. Böylece ödendiye dönüşüyor. Yine bakın burada koşullu biçimlendirme burada da uygulanmış. Bu şekilde bir ayar verilmiş. Şimdi adres alanının böyle ayrı ayrı alanlara ayrılmasının sebebini de söyleyeyim size. Mesela siz örneğin Fuzuli Caddesi'ndeki kişilerin durumunu öğrenmek istiyorum dediğinizde, eğer bu tek bir adres alanı olsaydı, içine Fuzuli yazsaydınız Fuzuli sokak olanları da bulurdu. O yüzden bu da bir yöntemdir. Eğer arama detaylı olacaksa bütün bilgilerin ayrı alanlara girilmesi büyük fayda sağlarsa. Mesela apartman Sultan olanı arıyorum. Eğer bu tek bir alan olsaydı adres alanı Sultan'ı arıyorum deseniz mesela caddesi Sultan Caddesi olanları da bulurdu. İşte böyle ayırt etmenin de amacı odur arkadaşlar. Her bilgi ayrı kriter olarak yer alır. Böyle her bir alan olarak oluşturulması, böylece o bilgi öbürüyle karışmaz. Bu da bir bilgi dağarcığına dahil olabilir. Şimdi burada aslında normal bildiğimiz yöntemle arama yaptırabiliriz. Burada bakın listeye gidiş düğmesi oluşturmuş. Düğme oluşturmayı öğrenmiştik hatırlarsanız. Tıklayınca bunu liste alanına götürdüğünü, buraya tıkladığımda tekrar geri buraya getirdiğini görüyoruz. Bunu öğrenmiştik. Düğme oluşturma yöntemini örneklerimizi geriye dönüp bakarsanız göreceksiniz. Siz de böyle düğmeler oluşturup işi hızlandırabilirsiniz. Yoksa şuradan da tabii geçiş mümkün. Liste deyince buradan da geçebiliyorum. Buradan tekrar kayıt girişi deyip işte buradan geri dönebiliyorum. Ama ben bunu düğmeye bağlayarak işi hızlandırmışım. Bak gördüğünüz gibi.
Bakın buradaki alanlara giriş hakkı verilmemiş. Burası sadece izleme yeri, listeden bak. Kayıtlara giderek buradan ilgili kişilere bakarsın diye bir ayar verilmiş. Ama bizim önceki örneğimizi hatırlarsanız buradaki kişiye tıkladığımda onun kaydına gitsin özelliği vermiştik. Bunu buradaki düğmeye atamışız. Ancak bunun avantajı şu oldu da o kişiye direkt gitmenizi sağlardı. Buraya tıkladığınızda direkt o kişiye gitmenizi sağlardı. Bu da bir yöntem. Evet. Şimdi benim burada anlatmak istediğim şey, böyle bir olayda yine arama sistemi kullanıyoruz. Arama sisteminde listeye gidip listenin altında toplamlar almak. Mesela. Şimdi diyelim ki Ersin Güven'in kefil olduğu senetlerin toplam tutarı nedir diye soruldu. Şimdi bul dediğim anda gelip şuraya Ersin Güven yazarım. Ersin. Hatta başka Ersin isimli kişi yoksa Sarp Ersin bile yazsam bana bunu. Bakın on dört taneymiş. Şimdi bunu listeye gittiğim zaman burada senedin kefili Ersin Güvenler. Evet doğru. Bunun iki tanesi ödenmiş, diğerleri ödenmemiş. Şu toplamını almak istiyorum bunun. Ve bunu bunun altında görmek istiyorum. Böylece ben liste görünümüne gittiğim zaman bana şunun altında göstersin. Ben bir anda toplamı görebileyim istiyorum. O yüzden bu tasarımda giriyorum tasarıma. Bakın şu alt bilgi bölümüne koyacağım öncelikle. Bir senedin tutarını toplayan alan oluşturacağım. Buraya geliyorum. Toplam tutar diye bir alan oluşturalım. Demin yaptığımız gibi. Yine bu özet türünde olsun. Ne yapsın? Bize e, senedin tutarını toplasın. Peki. Böyle bir alanı ekledim. Ama bu bakın gövde bölümüne yerleşti. Bunu buradan alıyorum. Şunun altına koyuyorum. Hatta bunu şimdilik alayım. Hatta buradan sileyim bunu. Sonra demin yaptığımız işlem gibi bunu yukarıya tekrar birleştireyim. Şunu kopyalayıp yapıştırayım. Şunun altına koyayım. Ve çift tıklayıp sen toplam tutarsın diyeyim. Böylece biçimlendirmiş olayım. Ve bakın şimdi gidip göz ata girdiğimde sayfanın en sonunda bu bilgiyi görebiliyoruz. Tamam. Toplam bize bunun altında gösterdi. Şimdi kayıtlara geri gidişatı. Şimdi bu listeyi biraz küçülttüğümüzde bakın toplam değerin kayıtlara gideriz ama şurada bir şey daha göstereyim. Tablonun en sonunda gözüktüğünü görüyoruz. Bakın listeyi sayfanın en sonunda toplamını gösteriyor. Eğer bunu kayıtların bittiği yerde göstermek isterseniz o zaman şu bölümünüzü part ya da buradaki adıyla parça deniyor ona. Bakın şurayı biraz açıyorsunuz. Ben bunu alt bilgide göstermek istemiyorum. Alt bilgiden önce bir bölüm olan, part olan. Bakın şuradan bu part parça aracını alıyorum. Şuraya araya yerleştiriyorum. Ve diyorum ki bu genel Altta gözüken özet bölüm olsun. Buna da genel özet sonda özelliği ifadesi verilmiş. Tamam dediğimde bu şunu sağlıyor bana. Bu sayfanın en sonunda değil buraya koyduğum elemanlar. Kayıtların bittiği yerde gözüküyor. Böyle bir görsel biçim sağlıyor. Bakın onun da sonucu şurada rahatlıkla gözüküyor. Şunu biraz küçültürsem daha rahat göreceksiniz. Bakın kayıtların bittiği yerde gözüküyor. Ama bu alan eğer şu alt bilgide olsaydı, bakın dikkat edin, bu sayfanın sonunda gözükecekti. Şurada olduğu gibi. İşte böyle küçük biçimlendirmelerle tablolarınızı görsel açıdan zenginleştirebilirsiniz ya da amacına yönelik yapılar haline getirebilirsiniz. Şimdi burada bir de koşullu biçimlendirmenin alternatifi ile ilgili bir bilgi vereyim. Şimdi koşullu biçimlendirmeyi şu örnekte, bir önceki örnekte hatırlayacaksınız. Yani ödendiği eşitse kırmızı, ödenmediği eşitse mavi olsun özelliğini nasıl vermiştik? Tasarıma gitmiştik. Bu alanı seçmiştik. Biçimden koşulluya girip burada özellikleri vermiştik. Bu, bu biraz önce, bir önceki örnekte anlatıldı. Şimdi bunun alternatifi bir durumdan bahsedeceğim. Hiç koşullu biçimlendirme özelliği vermeden yapılışı. Bakın burada da şu örnek üzerinden konuşacağız. Bakın şuradaki senedin durumu bilgisi koşullu biçimlendirme özelliği verilmeden bu halde yapılmış. Bu senedin durumu çıktı diye bir alan bakın. Bu başka bir alan. Senedin durumu alanı değil. Senedin durumu çıktı diye bir alan bu. O yüzden bunun üzerinde farklı bir yöntem. Bakın bu senedin durumu alanı. Onu bakın şuradan görüyoruz. Öbürü senedin durumu çıktı alanı. İki ayrı alan ama aynı sonucu gösteriyorlar. Bu şekilde bakın ne yapacağız? Koşullu biçimlendirme kullanmadan bu renk olayını nasıl ayarlarız? Bu bir formül yapısıyla ayarlanabiliyor. Artık ileri noktada örnekler bunlar biraz olsun. Yani gerekirse kullanırsınız diye. Bakın. Şimdi bu senedin durumu alanının öncelikle bu özelliğini bakın bir görelim. Giriyorum. Senedin durumu çıktı alanıydı o değil mi? Giriyorum. Bakın bu bir hesaplamaymış. Giriyorum. Diyor ki bu hesaplamada diyor ki eğer diyor senedin durumu, hani bizim o seçtiğimiz, işaretlediğimiz değer ödendiyse ödendi sonucunu ver. Aksi halde ödenmedi sonucunu ver. Tamam ama diyor ki bakın ödendi sonucu bir biçimle verilsin. Text color, yani yazının rengini de ayarla diyor. Ödendi yazısının rengini de ayarla diyor. Burada bir R G B kavramından bahsedeceğim. R G B'nin anlamı şu arkadaşlar. Red, Green, Blue. Yani kırmızı, yeşil, mavi demek. Her noktalı virgülle ayrılanlar o rengi temsil eder. Bu bilgisayar dünyasındaki renklerin kodları gibi düşünebilirsiniz. İşte red sıfır olsun. Green, yeşil sıfır olsun.
Blue iki yüz elli beş olsun. Yani maksimum seviyede mavi olsun demektir bu. Yani ödendiyse yazının rengi mavi olsun diyor. Aksi halde ödenmedi olsun. Ama onun da rengi bakın bu sefer red'i iki yüz elli beş yaptı. Red, green, blue özelliğinin kullanılım yeri. Özel bir durum yani bayağı bir detay konusu. Sonuçta buradaki olay eğer ödendiyse mavi, ödenmediyse kırmızı olarak gözüksün diye koşullu biçimlendirme özelliği kullanmadan bir yöntem. Bazen çünkü koşullu biçimlendirme kullanılmak durumunda olmayabilir. O zaman koşullu biçimlendirme yerine bu gibi formüllerle biçimlendirmeyi uygulayabilirsiniz. Aslında orada koşullu, koşullu biçimlendirme de zeminde böyle bir formül uyguluyor. Yani onu da bilin. O işin kodlama kısmıyla alakalı, biraz olsun programcılıkla alakalı kısmı. Yani bu formül sayesinde bakın şuradaki bizim listedeki değerler kırmızı mavi oluyor. Yoksa buna bakın dikkat ederseniz girelim. Bu alana kesinlikle bir koşullu biçimlendirme uygulanmamış. Bakın yok. Peki nasıl kırmızı mavi oluyor? İşte o formülle oluyor. Peki deneyelim. Şu Hasan Metin'e ait on Mayıs iki bin beş vadeli ödenen çeki senedi şuradan bakın şu ödenmediye dönüştüreyim. Burada koşullu biçimlerden dolayı kırmızı oldu. Listeye gittiğimde bakın bu tekrar ödenmediye dönüşünce yine kırmızı oldu. Mesela şu kaydı gidelim. Ödendi yapayım. Burada koşullu biçimlendirmeden dolayı mavi oldu. Listede formülden dolayı mavi oldu. Bu şekilde bir detay bilgiyi de yine bilgi dağarcığımıza dahil etmiş olalım. Bunlar ince ayarlamalar, biçimlendirmeler. Ama şunu da bilin ki oluşturulan veri tabanlarında, e, ne kadar detaylı uygulamalar varsa, ne kadar işte kullanım detayı söz konusuysa o veri tabanı çok daha etkili veri tabanı oluyor. Kullanım açısından, insanları daha etkilemesi açısından. Evet. Böylece bu bağımsız örneklerle, e, raporlama konusunun anlatım kısmını tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi örneklerle olayı destekleyeceğiz. Örnekler kısmına geçebilirsiniz.